Arkadaşlar, aeratör yağlama için üretilen bazı cihazlar var. Aeratörü içerisine koyuyorlar. Alkolle veyahut da deterjanlı suyla içerisine yıkıyor. Ondan sonra yağlıyor cihazı. Onun yerine şöyle bir uygulamayı teklif ediyorum. Bunu gösterebilmek amacıyla bu videoyu hazırladım. Diyelim ki bunlar kullanılacak olan, yağlanacak olan aeratörlerimiz olsun. İki tane şişe hazırladım. Bu sprey şişeleri bildiğiniz marketlerde bolca bulunan deterjanlı şişeler. Ucuna aeratör hortumunu yerleştirdim. Bastığınızda içerisine koyduğunuz sıvı dışarıya doğru akıyor. Bu sıvı isterseniz aeratörünüze sabunlu su ya da deterjanlı su kullanmak istiyorsanız onu kullanın, içine doldurun. İsterseniz alkol koyun, isterseniz kendi istediğiniz temizleyeceğini düşündüğünüz solüsyonu koyun. Ne koyuyorsanız. Diğer bir şişede bildiğiniz aeratör yağlama spreyi. Şimdi bunu birlikte görelim. Bir tane aeratörü alalım mesela. Yakın gelin. Diyelim ki şunu yağlayacağız. Bunun ucunu getirip aeratörün hava deliğinin içerisine yerleştiriyorum. Daha sonra bunu lavabonun içerisinde şu şekilde gördüğünüz üzere basıyorum. Ben bastıkça gönderdiğim solüsyon içeriği yıkıyor. Yıkadıktan sonra frezin çıkış deliğinden çıktığını görüyorsunuz. Ben burada frezi çıkarmayı unutmuşum ama frezin çıkması tabii daha iyi olur. Diğerini yapalım. Diğer aeratörümüz de burada. Aynen onu yaptığımız gibi ucunu getirip bunun hava deliğine irtibatlandırıyorum. Hava deliğine girdikten sonra içerisinde ister deterjanlı ister alkollü su bulunan solüsyonu basıyorum. Gördüğünüz gibi yıkayıp ucundan çıkıyor. Bunun işi bittikten sonra çıkarıyorum. Hava deliğine bu defa yağlama spreyini takıyorum. Yağlama spreyini de aynen hava deliğine diğerinde olduğu gibi borusunu yerleştiriyorum. Ve spreye yukarıdan basıyorum. Bastığımda sesi duyuyorsunuz. Hem yağlıyor hem de fazla gelen solüsyon yağ türbinin yağladıktan sonra dışarıya doğru akıyor. Daha sonra da bunu bu deliğinden çıkarıyorum. İsterseniz dikine, isterseniz tersine olmak üzere yerleştiriyorum. Bazı kullanıcılar bunu böyle koyuyorlar durulansın diye. Bazı kullanıcılar da tersine koyuyorlar. Bu tamamen sizin bileceğiniz bir şey. İstediğiniz şekilde yerleştirebilirsiniz. Bunların internette biraz önce fiyatına baktım. 19.000 884 lira artı KDV. KDV'si %15 herhalde bizde. 19.884 lira 80 kuruşa geliyor. Şu cihaz, şunu yapan cihaz yaklaşık 20.000 liraya falan geliyor. Yani bunu kendiniz yapabilirsiniz diye bu videoyu hazırladım.